Merhaba arkadaşlar, bugün dudak balmı, krem vesaire gibi şeylerimi göstereceğim sizlere. Evet, şimdi başlayalım. İlk öncelikle ojemden başlamak istiyorum. Şeffaf ojem var. Parmaklarınızı parlatabilirsiniz bununla. Sonra bir tane şöyle ojem var şu renkte. Bir tane unicornlu lip balmım var. Bunun, bunun başka bir rengi de var bende. Ama onu diğer videomda göstereceğim. Bu böyle Nivea'nın dudak balmı. Kirazlı. Bitirdim bunu. Bunu bayağı bir kullandım. Sonra e, şöyle çantanızın içine koyabileceğiniz mini kremlerimden var. Bunun Rapunzel'lisi, ay yok Rapunzel değil. Rapunzel kuzenim Elif Naz'da var. Cinderella'sı ve Pamuk Prensesi var bende arkadaşlar. Onu da söylediğim gibi diğer unicorn lip balmımla göstereceğim o kremlerimi de. Sonra bir tane böyle Benri'nin şeftali aromalı var. Benri Gratis'in markası. En güzel yani ballısı vesaire bir sürü çeşidi var. Ama en güzeli bence çilekli ve şeftali. Ben de şeftali kaldı. Ben çilekliyi kullandım bayağı bir. Sonra arkadaşlar bu arada bu kullandığım ürünler hepsi benimki. Bir tane Avon'un dudak balmı var. Diyeceksiniz bu kız ne kullanıyor dudak balmı? Ama çok seviyorum. Sonra bir tane şöyle siyah bir ojem var. Flormar'ınki. Arkadaşlar benim videom burada bitti. Sizlere hoşçakalın diyorum. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.